Sünuhat 15. Kaziye-i mutlaka bazen külliye ve kaziye-i vaktiye-i münteşire bazen daime suretinde görünür. Kim bir cana kıymamış veya yeryüzünde fesat çıkarmamış birisini öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Kim de birisini diriltirse bütün insanları diriltmiş gibi olur. Maide suresi. Üçüncüsü kaziye-i mutlaka bazen külliye ve kaziye-i vaktiye-i münteşire bazen daime suretinde görünür. Halbuki bir fert bir zamanda hükme mazhar olsa kaziyenin mantıken sıdkına kafidir. Ehemmiyetli bir kemiyet olsa örfen dahi doğrudur. Nasıl ki her mahiyette bazı harikulade efrat veya o nev'in nihayet derecede tekemmül etmiş bir fert veya her fert için acip şeraiti cami harika bir zaman bulunur ki sair efrat ve ezmine o ferde veya o zamana nispeten zerreler kadar küçücük balıklar balina balığına nispeti gibidir. Bu ayetin zahiren mübalağa içerdiği belagat kaidelerine aykırı olduğu iddia ediliyor. Haşa, böyle bir şey yoktur. Belagatın en mükemmel şekli vardır. Bazen bir insanı öldürmek çok insanları öldürmeye, hatta katliama kapı aralar. Mesela büyük ve kalabalık bir aşiretin masum bir adamını yine büyük ve kalabalık bir aşiretin cani bir adamı zulmen katlettiğini farz edelim ve akabinde iki aşiret arasında büyük bir kan davası ve kıtal savaş başladığını ve neticede binlerce adam öldüğünü kabul edelim. O ilk cinayeti işleyen katil adam o binlerce cinayete sebebiyet verdiği için bin cinayet işlemiş gibi günah ve zulme girmiş olur. Ayetteki kim bir cana kıymamış veya yeryüzünde fesat çıkarmamış birisini öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir ifadesi bu cani için tam mutabık aynı hakikattir. Gayet yüksek bir belagattır. Ayetin bu mutlak kaziyesi yani hükmü böyle bir hadiseyle doğru ve sadık olur. Hatta bu tür cinayetlerin çokluğu ile ayetin bu hükmü kat'i ve umumi hükmüne geçiyor. Özellikle 1. ve 2. Dünya Savaşlarındaki azim cinayetler bu ayetin hakikatli masadakları hükmündedir. Lakin yine de bu hükmü her cinayete teşmil etmek iktiza etmiyor. Ayetteki bütün insanları öldürmüş gibidir hükmü mutlak bir teşmil ve ihata anlamında umumi genel geçer bir hüküm değildir. Gerçi cinayetten korkutmak, sakındırmak açısından ihatalı umumidir. Lakin hukuk ve hüküm açısından yalnızca bir adamı öldürmüş birisi için cari değildir. Yani sadece bir cinayet işlemiş birisinin bütün insanları öldürmüş gibi yargılanması ve ona göre ceza ve azaba maruz kalması bu ayetten anlaşılmaz. Kaziye-i mutlaka bazen külliye ve kaziye-i vaktiye-i münteşire bazen daime suretinde görünür.